Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün on bir Ağustos Pazartesi ve yükselen terazi için gökyüzü öyle bir sahne kuruyor ki, hem duygular kabarıyor, hem de ilişkilerde, ben ne istiyorum, sorusu sahneye çıkıyor. Bu hafta Ay Koç'tan Boğa'ya ve İkizler'e geçerken sizin yedinci, sekizinci ve dokuzuncu evlerinizi sırayla aktive ediyor. Güneş Aslan'da, Venüs Yengeç'te, Merkür Aslan'da ve Mars Başak'ta ilerliyor. Ay büyüyen fazda. Yani niyetler şekilleniyor, duygular yükseliyor. Ama siz terazisiniz. Kabaran duyguyu bile estetikle ifade edersiniz. Pazartesi sabah saat yedi on bir civarında Ay hala Koç burcunda ilerliyor ve sizin ilişkiler evinizde. Ay ile Retro Cupido arasında kare açı var. Bu ne demek? Eski sevgililer, eski flörtler, hatta beni bir zamanlar beğenmişti diye hatırladığınız kişiler zihninize uğrayabilir. Ama lütfen geçmişe dönüp acaba o hala beni stalklıyor mu diye düşünmeyin. Bugün geçmişi hatırlamak serbest ama geri dönmek yasak. İlişkilerde ben bu bağda neyi temsil ediyorum sorusu öne çıkıyor. Cevap ararken kendinizi suçlamayın, sadece duygularınızı tartın. Terazi gibi ama biraz da şu olun. Salı günü öğleye doğru etkisi belirginleşen bir başka görünüm var. Venüs sizin kariyer evinizde, yani onuncu evde Yengeç burcunda ilerliyor ve Hades'le kavuşum yapıyor. Hades mi? Evet, o biraz gölgede kalan duyguların gezegeni. Bugün iş yerinde ben burada ne hissediyorum sorusu çok kıymetli. Patronunuz size bugün çok yoğunuz dediğinde, siz içten içe ben de duygusal olarak yoğunum, sayılır mı, diyebilirsiniz. Ama tabii bunu sesli söylemeyin, sadece iç sesinizle flört edin. Bu kavuşum, özellikle kadın figürlerle olan ilişkilerde bastırılmış duyguları gündeme getirebilir. Bugün ben burada görünmeyen neyi taşıyorum, sorusu size rehber olabilir. Çarşamba günü Ay Boğa burcuna geçiyor ve sizin sekizinci evinizi aktive ediyor. Ortak gelirler, duygusal bağlar ve içsel dönüşüm gündemde. Ay Chiron kavuşumu geçmiş yaraları açabilir. Özellikle sabah saatlerinde ben bu konuda neden hala hassasım diye düşünebilirsiniz. Plüto ile kare açı finansal konularda bir dönüşüm ihtiyacını gösteriyor. Bugün ben bu borcu kapatmak istiyorum ama duygusal yükü de var diyebilirsiniz. Ay Mars üçgeni ise harekete geçmek için cesaret veriyor. Bugün ben artık bu konuda adım atıyorum deme günü. Ama lütfen adımı atarken topuklu giymeyin, dönüşüm rahat ayakkabı ister. Perşembe günü Ay hala Boğa'da ilerliyor. Apollon'la karşıt açı var. Bu açı, içsel huzur ile dışsal başarı arasında bir gerilim yaratabilir. Huzurlu muyum, yoksa başarılı mı görünmek istiyorum, sorusu gündeme gelebilir. Merkür ile Mars arasındaki sekstil açı, düşüncelerinizi netleştirip harekete geçmenizi kolaylaştırıyor. Bugün ben bunu düşündüm ve artık söylüyorum, deme günü. Ayın Lilith'le karşıt açısı ise, bağlılık mı özgürlük mü, sorusunu gündeme getiriyor. Özellikle ilişkilerde içsel bir çatışma yaşayabilirsiniz. Bugün ben seni seviyorum ama biraz da kendimi sevsem fena olmaz diyebilirsiniz.
Hafif şımarıklık serbest ama dozunda. Cuma günü Venüs onuncu evinizde kuzey ve güney ay düğümüyle uyumlu açılar kuruyor. Bu görünüm, kariyer alanınızda kadersel bir dönemeçten geçtiğinizi gösteriyor. Ay-Güneş karesi, duygularınızla benliğiniz arasında bir gerilim yaratabilir. Bugün kendimi ifade etmek mi, duygularımı korumak mı, ikilemi yaşanabilir. Merkür ile Apollon arasındaki kare açı ise doğruyu söylemek ile etkili görünmek arasında bir çatışma yaratabilir. Bugün ben hem doğruyu söylerim hem de etkileyici görünürüm diyebilen teraziler kazanır. Ayın Satürn, Uranüs ve Neptün'le kurduğu açılar ise duygusal sabır, sezgisel açıklık ve farkındalık getiriyor. Bugün iç sesinizi dinlemek, sezgilerinize güvenmek önemli. Ayın Plüto ile kurduğu üçgen açı ise duygusal olarak güçlenmenizi sağlıyor. Güneş ile Zeus arasındaki uyumlu açı ise kendin gibi olmak, en büyük başarı mesajını veriyor. Cumartesi günü Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin dokuzuncu evinizi aktive ediyor. Yani inançlar, uzak hedefler, eğitim ve yolculuklarla ilgili temalar ön plana çıkıyor. Ay-Merkür kavuşumu, duygularla düşünceler uyumlu. Bugün konuşuyorum ama hissediyorum diyebilirsiniz. Jüpiter ile Hades'in kavuşumu ise büyüme ile gölgede kalan temaların birleşimini gösteriyor. Bugün karanlıkta bile büyüyebilirim diyebilenler için güçlü bir dönüşüm zamanı. Ayın Poseidon ve Lilith'le kurduğu açılar ise sezgisel farkındalık ile özgürlük arzusu arasında bir uyumsuzluk yaratabilir. Bugün hissettiğim şey beni özgürleştiriyor mu sorusu öne çıkabilir. Pazar günü Ay hala İkizler'de ilerliyor. Vulcanus, Admetos, Apollon, Merkür, Mars ve Cupido ile kurduğu açılar, duygularınızla düşünceleriniz arasında güçlü bir bağ kuruyor. Bugün ben bunu hissediyorum ve artık dile getiriyorum deme günü. Ayın Juno ve Lilith'le kurduğu karşıt açılar, ilişkilerde bağlılık mı özgürlük mü sorusunu yeniden gündeme getiriyor. Bugün ben seni seviyorum ama özgürlüğümü de seviyorum. İkisini birlikte yaşamak mümkün mü sorusu sahnede. Sevgili yükselen teraziler. Bu hafta gökyüzü size diyor ki, dengeyi sen kurarsın ama önce duygularını tart. İlişkilerde zarif ol ama net olmayı da unutma. Aşk hayatında derin bağlar, iş hayatında sezgisel kararlar ve iç dünyanda netleşme bu haftanın ana teması. Ay büyüyen fazla ilerliyor, niyetlerin şekilleniyor, duyguların yükseliyor. Bu hafta senin için hem içsel temizlik hem de ilişkisel netleşme zamanı. Kalbinin sesini dinle, sezgilerine güven ve kendini ifade etmekten çekinme. Yarın yeni bir gökyüzüyle yeniden buluşacağız. Ama bugün kendini sevmeyi unutma. Çünkü sen zarif, dengeli ve içten bir ruhsun. Gökyüzü seninle olsun ama sen de onunla flört etmeyi unutma.